Akşamlar, ben spikeriniz Gökdeniz Yılmaz. Bugün sizlere La Bombonera takımı ile Yedi Cüceler takımlarının karşılaşmasını anlatacağım. İki takıma da başarılar, herkese iyi seyirler bu arada. 2 dakikalık bir aksatmayla başladı maç. Bunun da bilgisini verelim. Gelişen atak şimdi, şut şansı. Bakıyorum orada direkten de hafif döndü ve kaleci izin vermiyor La Bombonera takımı adına. İsa sağ kanatta dribling halinde. İsa kendisi gitti. Hazırlık pasları. Aktarılan pas. Samet topun kontrolünü sağlayamadı. Şimdi kaleye doğru bir şut. Üstten dışarıya gidiyor. Yedi Cüceler.
Salma, salma.
Arapası iyi düşünce gol şansı olabilir. Kontrol sağlıyor kaleci ve uzaklaştırıyor. Gelişen atak Yedi Cüceler adına. Kaleye doğru sert şut ama isabetsiz, top dışarıda. Tek toplar. La Bombonera'da hazırlık pasları. Şimdi yükseklik kazanan top kalecinin kontrolünde dışarıya gidiyor. Out. Baskı var bu arada. Tek top düşüncesi. Bakıyorum orada aktarılan pas. Orta alandan gelişen atak sol kanada doğru kaydı. Şimdi hızlı bir top dışarıya gidiyor. Kale vuruşuyla tekrardan hareketlenecek oyun. Yükseklik kazanan top kalecinin kontrolünde iki hamlete.
Maçın ilk anları 0-0'lık eşitlik devam ediyor karşılaşmada. Atak oyununu seven taraf Yedi Yüceler. Bu dakikalarda. Orta geldi. Tek bir dokunuş ama kaleye yönelmiyor o top. Bir çalım. Hazırlık pasları devam ediyor kendi alanında La Bombonera'da. Derin bir top. Müdahale var defanstan. Şimdi hızlı çıkmak istiyor Yedi Yüceler. Ara pası çok iyi düşünce bu arada, gol şansı. İyi bir dokunuş gelmedi. Kaleci tam zamanda açılıyor. Taç atışı kullanıldı. Kaleye doğru sert şut dışarıya.
Evet, sakin.
Ara pası tek top. Topuk pası, müdahale var defanstan. Şimdi hızlı çıkıyor La Bombonera ama top dışarıda.
Arkanda, arkanda.
Kaleye doğru seken top kalecide kaldı. Yedi Yüceler atağa başlıyor sol kanattan. Atak halindeydi. Düdük var.
Çok bariz hatalı taşlar atmayın.
Hazırlık pasları devam ediyor. Karşılaşmada daha gol sesi çıkmış değil. Şimdi 3'e 2 pozisyon Yedi Yüceler için gol şansı olabilir. Bakıyorum orada. Seken top Samet'te kaldı. Yedi Yüceler yine hata çıkıyor sol kanattan. Seken top.
Çık şimdi. Çık
La Bombonera şimdi ileride çoğalmak istiyor.
Bas şimdi hadi.
Arapası iyi düşünce bu arada gol şansı olabilir. Üstten dışarıya. Şimdi gol şansı olabilir. Yedi Yüceler takımı adına sol kanattan kaleye doğru kaleci izin vermedi. Harika çalım hareketleri. Şut üstten dışarıya gitti top.
Gel geri, gel geri, Ömer gel.
Şimdi gol şansı olabilir. Yedi Yüceler takımı adına sol kanattan kaleye doğru kaleci izin vermedi. Harika çalım hareketleri. Şut üstten dışarıya gitti top.
Gel geri, gel geri Ömer gel.
Bravo.
Şimdi hızlı çıkan takım Yedi Yüceler sol kanattan gelişen atak orta alana doğru iyi pas. Top direkten dönüyor, inanılmaz pozisyonlar. Ve top ağlarda harika. İhsan'ın golüyle 1-0 öne geçiyor Yedi Yüceler. Santra vuruşlu oyun tekrardan hareketlendi. İlk gol sesi Yedi Yüceler takımından çıkıyor karşılaşmada.
Ben çaldım. Tek. Çok iyi oğlum. Aldım geldim.
Şimdi gelişen atak La Bombonera takım adına sol kanatta Samet Buluş topla plasesi kaleci izin vermedi, harika kurtarış. İkinci pozisyon rahatlıyor Yedi Yüceler. Şimdi hızlı çıkan atak sağ taraftan şut geldi, dışarıya gidiyor top. Sol kanattan yine gelişiyor atak. La Bombonera atak. Harika kurtarış.
Bahadır gir, Bahadır gir. Samet gir Samet.
Sert top dışarıya gidiyor.
Gel geri şimdi. Bahadır Kerem gel.
Samet döndü geriye. Evet.
La Bombonera atağa çıkacak. Hazırlık paslarında şu an kendi yer alanında. Samet sol taraftan kaçtı bu arada. Bakıyorum orada bir top kaybı ama La Bombonera takımında kaldı yine top. Çalım denemeleri. Sol tarafa aktarılan top. Müdahale var defanstan. Orta geldi. Etkili bölge. Kafa vuruşu. Kaleci izin vermedi. İkinci pozisyon. Kalede boşluk var. Top ağlarda. Top ağlara gidiyor. 1-1.
Bahadır sen koş, hep söylüyorum bak. Bekleme.
Kerem'in golüyle 1-1. Santra'dan doğrudan kaleye doğru ama top dışarıda.
Vallahi Hamza gösterdi. Tamam oğlum geldik, geldik geri.
Bekle, çevir arkaya. Al arkaya, al arkaya, al arkaya.
Bravo, bravo.
Ufak bir karambol, top dışarıda. Taç atışı kullanıldı. La Bombonera takımının atağı başlamadan Yedi Yüceler
Al içeri, al içeri.
takımı kazanmış topu şimdi. İçeriye doğru bir fake girildi. Ceza sahasından şut geldi ama top dışarıda. Son çizgi. İçeriye doğru ve top ağlarda 2-1 tekrardan öne geçiyor Yedi Yüceler. Eniz'in golüyle 2-1. Az gollü, bol pozisyonlu bir karşılaşma.
Uzun bir top. Bakıyorum orada. Gol şansı olabilir şimdi, kazanılan bir top. Bir çalım. Şut, harika müdahale. İkinci pozisyon, düdük var. Düdük var. Karak bir müdahale. Çift vuruş kazandı çok ama çok tehlikeli bir yerden La Bombonera takımı. Penaltı noktasının oradan bir çift vuruş. Oyuncular konuşuyor kendi arasında. Kaleye çok ama çok yakın bir mesafe. Baraj kuruldu, düdük geldi. Çift vuruş. Şuta çekildi ama top sekiyor barajdan. Yükseklik kazanıldı. Şimdi hızlı çıkıyor Yedi Yüceler, sol kanatta gelişen atak, gol şansı olabilir. %100'lük pozisyon, top ağlarda. Top ağlarda.
Ben köşeyi bulmuştum yani.
İsa'nın golüyle 3-1 fark 2'ye çıkıyor. Karşılaşmada fark ilk defa 2'ye çıktı bu golle. Orta geldi arka direğe doğru. Samet kontrolü, şut, kaleci izin vermedi. %100'lük pozisyon engelliyor. İkinci pozisyon. Atak devam ediyor La Bombonera takımı adına. Şut şansı olabilir. Müdahale var. Şimdi hızlı çıkan taraf Yedi Yüceler. Bakıyorum orada 2-2 pozisyon diyebiliriz. Sol kanattan bir çalım, harika çalım. İkinci pozisyon, harika kurtarış.
İsa.
Temposu yüksek bir karşılaşma. Şut geldi, müdahale var. Bir şut daha, doğrudan dışarıya gidiyor top.
İçer geri içer. İçer geriye. İçer geri geri içer arkanda.
Şut dışarıya gidiyor top. İçeriye doğru şut şansı, yandan dışarıya.
Gel göbeğe, gel göbeğe. Korner mi?
Gir içeri Hamza.
Kapat kırmızı kapat Semih. Vurmasın.
Gel Kerem gel.
Bugün parçalar. Yunanistan'dı değil mi?
Evet.
Göbek. Ara ara ara.
Ya hakim ol. Geride eksiz.
Harika çalım hareketleri. Şut yandan dışarıya. Yedi Yüceler farkı açmaya çok yakın.
Semih. Biraz daha yakınlaş.
Kerem bana daha yakın. Kerem.
Arabası iyi düşünce uzaklaştırılmak istenen top yükseklik kazandı. Dışarıya gidiyor. Şimdi hızlı çıkıyor Yedi Yüceler. Harika pas. Sağ kanada doğru. Başa baş pozisyon. Şut. İyi bir şut gelmedi. Kaleci de izin vermiyor. Samet iyi döndü. Pasını aktardı Kerem ile. Kerem tek top bırakmak istedi. Top kaybı.
Tek. Beyler adamları göğüsleyin Allah aşkına ya.
Al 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 önde iki. Al al al. Hamza Samet
Dön geri. Hadi. Enis, Enis. Şura, şura, şura.
Top dışarıda.
Bahadır kendini göstermelisin Bahadır. Bekle, bekle. Daha çok şut. Bekle. Kaleyi çok araya kaçacak.
Bekle beni, bekle beni, geldim. Sağdan, sağdan. Sağdan.
Sola gel, sola gel. Hey.
Sağdan.
Çalım denemesi şimdi, top kaybı, hızlı çıkan takım. La Bombonera sağ kanattan gol şansı, şut üstten dışarıya. Ve ilk yarının son düdüğü geldi, ikinci yarıda görüşmek dileğiyle.